Merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni yepyeni yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilse abone olup bildirimleri açık tutmayı bol boy yorum yapmayı unutmayalım şimdi geçelim videomuza sevde, evcinci ve onur yeni görüntüler geldi ben de sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum hoşçakalın